Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere e, yine dün tanıttığım siteleri göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kriptodan ödeme alacaktım. Bir bakalım hemen ona. Kaçta? dört kırk yedideymiş. kırk beş geçiyor. Şunu bekleyelim, diğer sitelere öyle geçeriz. Ee, bunu dün yatırmıştım. Bir saat sonra da, yani bir yarım saat falan sonra da beş on yedi yatırmışım. Bakalım bunu ödeyecek mi? <clears throat> İlk gün hatta size demiştim sıfırlandı yatırdım diye. Siz de bakıp eğer e, yatırmak isterseniz yatırabilirsiniz diye. elli yedi yatırmıştım. yirmi sekiz yani e, kaç ödemiş? seksen beş ruble aldım. Kaç geçiyor şu an? Yani bir dakikası kalmış. Hemen bekledim ya da ona geçmeden şunu tanıtayım hemen. Evet arkadaşlar, bu siteyi de dün tanıtmıştım. E, on ruble yatırdım demiştim biliyorsunuz. Profilden de şöyle göstereyim görmeyen arkadaşlar için. on ruble yatırdım demiştim. Ve şu ana kadar üç yani üç seksen altı dört rublemi aldım sorunsuz bir şekilde. İşte dört gün gidiyor arkadaşlar. yirmi üçünde yani dün sıfırlandı. Bir gün oldu. <clears throat> Yani çok hızlı bir şekilde ödüyor arkadaşlar. Yani akşama kadar bir iki üç ruble daha alırım buradan. Yani günlük beş yirmi beş veriyor. Bir de şu site var arkadaşlar. Doğar sitesi. Bu siteye yatırım yapmayın şu an. Çünkü şu an dördüncü günde zaten bunlar dört gün gidiyor. Bir sıfırlansın, sıfırlandığında tekrar tanıtırım ben bunu. Buraya ben sıfır nokta elli dolar yatırdım. Bakalım hemen sıfır nokta elli dolar kaç ruble? Burada otuz beş nokta seksen iki diyor. E, Payeer biraz kesinti yaptığı için ben kırk e, rubleye çevirmiştim. Yani sıfır nokta beş doları. Buradan <clears throat> şu an dört gün içinde sıfır nokta yetmiş dokuz aldım. Yani yirmi, sıfır nokta yirmi dokuz bir kar aldım. Hemen ona da bakalım. sıfır nokta yirmi dokuz kaç rubleymiş? yirmi ruble kar yaptım arkadaşlar dört günde rahat bir şekilde. Ama bu buna şu an yatırım yapmayın. Bu sıfırlanınca ben yine tekrar size göstereceğim. Hemen kırk yedi oldu. Kriptoya geçelim. Dediğim gibi bunu da yaptım. Dün sıfırlanmıştı. on ruble yatırdım. üç yani dört rublemi şu an aldım. Ee, kriptoya bakalım hemen. <clears throat> Şöyle sayfamızı bir yenileyelim. Evet, kapalı diyor. Ee, para çekmeye bir gelelim hemen. yirmi iki nokta elli Payeer'i seçelim. Çekil diyelim.
Ödeme başarılı onaylandı. M cüzdan dengesini kontrol edin. Hemen bakalım arkadaşlar. Evet. yirmi iki nokta yirmi sekiz e, rublemiz geldi. Ha, bir elli daha gelmiş. O da Cabura'dan olabilir. Dün çekim talebi vermiştim. Aynen. O da gelmiş. Dediğim gibi bakın e, buradan sıfır nokta yirmi dokuz e, kar yapmıştım. Nerede Payeer? Evet. Onu burada zaten çevirdim. E, on sekiz yani biraz kesinti yaptı. <clears throat> Çevirdim. E, oradan da kar yapmış oldum. Size güzel siteler tanıtacağım arkadaşlar ama e, bugünkü videonun altına yapılan yorumlar gerçekten beni çok üzdü. Şu site arkadaşlar. Bu siteye ben demiştim ki bakın ben size yatırın demedim. Siteye bakın, yatırmak isterseniz yatırın dedim. Ee, sabah kalktım, videoya baktım, yorumlara. Yazmışlar mesela ben yatırdım beni ödemedi, senin yüzünden battım. Ya ödemeyebilir. Tamam da bunu niye bana senin yüzünden, ben sana yatır demedim ki. Yatırmak istiyorsanız yatırın dedim. Bakın on rubleye yatırdım, on beşi aldım. Sonra dedim ki beş ruble kar yaptım. beşi yatırayım, kar yaptığımı yatırayım. Belki öder. Ödedi yedi buçuk. iki buçuk kar yaptım. Dedim ki hadi bir beş daha yatırayım. Hadi bir beş daha yatırayım. Ödemedi bu sefer. Ama ben ne kadar yatırmışım? beş, on, yirmi. Kaç almışım? Ee, on beş, yedi buçuk daha, ee, yirmi iki buçuk, yirmi yatırım, iki buçuk karım olmuş. Yani yine de kar yapmışım. Ama ben size hatta tavsiyelerde de var o ar-, yazan arkadaş. bir nokta kırk, e, referanslardan gelmiş. Yine de teşekkür ederim. Ama, e, peş peşe yatırmayacaktınız. Yani ben size yatırın demiyorum arkadaşlar. Mesela bak ben buna, ben bunu tanıttım. Hemen sen, e, ben bunu tanıttım. Gidip niye yatırıyorsun? Yatırmayacaksın. Ya bir, bak ben diyorum ki sıfırlansın, ben yine size tanıtacağım zaten. Bakın mesela bu. E, bu çok güzel site. Bunu da gösterdim hatta. on ruble yatırdım dün. dört rublesini çektim. Kripto. Bakın. Buradan da aldım az önce. Şimdi bir de şu site var. Nerede o? YouMoney. Bu site, e, mevduatıma gireyim. <clears throat> Buradan da batmış herhalde. Hiç ödeme alamamış o arkadaş. yüzde yüz veren bir siteydi bu. beş ruble yatırdım. on ruble aldım. Dedim ki beş ruble kar yaptım. Kar yaptım. Bir daha yatırayım. Yatırmadı. Canı sağ olsun. Yatıracak diye de bir şey yok. Bakın benimkini de ödememiş. Bak. Nerede mevduatım?
Bak üçüncü kez benimkini de ödemedi. Ben de ödeme alamadım. Sadece bir iki ruble karım. Bak buradan hiç karım olmadı. Zararım da olmadı. Ya böyle yani mesela beş yatırdın on aldın, karını yatır. Mesela a on ödedi, yirmi yatır, otuz yatır, öyle yapmayın. Ya siteler bu kadardı arkadaşlar. Bir de şey diyeceğim. Ee, hani elli ruble çekilişimiz olacaktı ya. Yani on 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 beş kez yapacaktık. O e, bir ruble çekilişi, yani birinciyi canlı yayında yapmıştım ben. dört, dört kaldı. O dörtleri de e, her çekilişte beş beş iki arkadaşa vereceğim. Ama her çekilişler sadece pazartesi olacak. Bu videonun altına da küçük bir yorum ve Payeer numaranızı yazmayı unutmayın. Videolara da gerçekten çok az beğeni geliyor arkadaşlar. Birazcık daha beğeni arttırırsınız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Ee, bir de e, herkesin bayramını şimdiden kutlarım. Ee, kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.